Merhaba arkadaşlar. Keven yenice açtı. Ballarımız gelmeye başladı. Ama yağmur gene yağmadı ya. Bir aydır yağmur yok. Yağmur yok. Gene bulut var oralarda buralarda. Toprak şu şekilde. Toprak hiçbir yağmur yağmamış. Hiçbir şey yağmamış. Ama arılarımızda bal getiren var. Balımız olmaya olacak ama yağmur yağsa daha güzel olacaktı. Her şey daha güzel olacaktı. Neyse. İyi seyirler arkadaşlar. Herkesin işi rast gelsin. Bakalım. Bugün 28-29 Haziran olması lazım. 15 gün gibi bir süre kaldı diye düşünüyorum. Ben biraz baktım. Anayı yukarıda unuttuğum varmış. Ana çıkarmış şunun biri. O ana çıkan anayı aldım. Şu arka tarafa tek çit olarak koydum. Anayı da aşağı aldım. Bunu nasıl bir yanlışlık yapmışım bilmiyorum yani. Orada sağlam bir yanlışlık yapmışım. Yani arıyı anayı yukarıda unutmak tabi olacak şeyler. Yani yağma gibi bazı arıların önünde dökülme falan var. Anlamış değilim yani. Şu arılarda yani bir dökülme var. Bir yağma olmuş gibi, bir şey olmuş gibi. Sağlamı da dökülmüş. Yani şunda gördüm. Şunlarda gördüm. Hiç anlamadım yani. Hiç anlamadım. Niye olduğunu bilmiyorum. Yaptığımız bölümün anasını beğenmeyen var. Kendine ana yapmış. Kırşah'ın Kopra'dan bir tane ana denemesi yapmıştım. O da çıkmış yumurtluyor. O da çıkmış yumurtluyor. Yani çalışma var ama işte ah, ah yağmur yağsa, yağmur yağsa daha iyi olurdu. Neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Görünüyor mu lan? Hı. Bu petekler hep kesilecek ya.
Bozuk petekleri ballık olarak kullanmak iyi fikir. Bu yaşam petek ya, böyle dolduruyor. İşte bunlar yavruya versek iyiydi de. Bunda da aynı. Bunları yapmış, ufaktan dolduruyor. Hepsi aynı ya. Böyle sırlamaya ufaktan geçiyor. Bunu durduralım. Bir başka tanesine bakalım. 5 numara. Evet arkadaşlar. Erkek sen bir gezeli. Bu şekilde beyazlanmış arkadaşlar. Komple beyazlatmış. Şu şekil. Yani petek yani bayağı dolu. Adamın ayağını tuttuk, onu bırakalım. Ah. Evet, bu petek de sırlamaya geçmiş bu. Yukarıdan aşağı iniyor. Kefen daha yeni açtı. Ya karakovanlara bu da yani daha demin bir tane kovana baktım. Ana yukarı kalmış, nasıl olduysa. Alt tarafta bir tane buldum. Alt tarafta da yeni çıkmış bir ana buldum. Tesadüf. Ha arkadaşlar. Bu şekilde. Yani bal daha yeni yeni başlıyor. Suyu bitirmiş adamları. Buna bir şey basmıyor ya, niye bilmiyorum ama. Çok güzel yapmış. Yaparsa tarih yazacak mı? Asıl karakovanlar güzel olsa.
Arkadaşlar dop dolu. Aşağı doğru iniyor. Ya başkasına 2, 4, 3, 6, 8 çıta bu şekilde. Başkasına bakalım. Bunu buraya karakovan vermişiz. Şu taraf geçen hafta yoktu. Yapmış. Karakovan peteği. Daha bir tane daha var. Evet arkadaşlar. Bu çok güzel olmuş. Komple dolu. Sırlanırsa daha güzel olacak. Erkekleri sırlanırsa daha güzel olacak. Maşallah. Yani bu karniyol kırşahın bir arı. Yani güzel bir arıydı. Evet arkadaşlar. Dolu. Erkekler yazık ya bu. Izgaralı olduğu için yani biraz altlara da bakmak lazım. Evet arkadaşlar, yarıya kadar gelmiş bu da. Erkeğimiz sen git. Aynı şekilde. Burası 2300 rakım arkadaşlar. Yani buraya gelmek için bayağı bir yol kat ediyoruz. Burası da dolu. Bunun erkeğini çırpayım ya. Erkek. Oo, çok erkek varmış. Niye öldürelim hayvanı ki? Ha, bu petek bak erkek. Ha, bunları bu güzel bir arı. Kara kovanlarda hepsi yani yapmış, bal koymamış ama bu bal koymuş, sırlamaya da geçmiş. Şuna da bakalım. Bu da aynı. Güzel. Bu da sırlamaya geçmiş bayağı. Arkadaşlar yüzümüze yağmur yağmasa da bir şeyler oluyor. Bir tanesine daha bakalım.
Evet arkadaşlar. Bir de yağmur yağsaydı iyiydi. Bu bozuk bir petek yukarı vermişiz. Son çıta. Yani geçen hafta bu kadar değildi. Bu hafta çok güzel. Sırlanmaya başlamış bu da. Bilmiyorum ne kadar gözüküyor. Güzel. Buna bir karakovan atmam lazımmış. Niye atmamışım ya? Çok ayıp etmişim. Neyse haftaya atarız. Bu şekilde. Yani en alta kadar şey yapmış. Aslında yani bu beyazlar niye bu kadar yukarıda kalmış anlamadım. Bunlar sağımda çok sıkıntı olacak. Şu ya onları da yaparsa petekli olarak değerlendiririz. Bu da güzel. Bu da bayağı bir sırlamış. Ah. Vallahi bu sıra iyi gidiyor ya. Şurada birkaç tanesi baktım. Sıradan gidiyorum arkadaşlar. Şeyinde değil. Heh. Bu da aynı sırlamış. Sırlamış, devam. Şuna da bakın da. Evet. Bu da aynı. Görünüyor mu bilmiyorum ya güneşten. Ben pek bilemiyorum da şu şekilde. Bu da sırlamış. Arkadaşlar bunlar da hep 9'ar çıta falan var. Neyse bir tane daha açayım. Şu videoyu durdurayım. Evet. Bu o kadar değil. Bu o kadar değil. Boş. Yapmış boş. Serpmiş. Boş ama. Yani her arı da fulluyor değil yani ha. Buna her tarafında biraz bal var. Yapmamış. Ha bunlar da var.
Ha, bu güzel. Bu dolu. Elimi titretti. Bu güzel. Yanındaki bu da güzel. Vallahi o yanındaki de güzel. Bunda 10 kilo falan şu an balı var. Yani aslında bunu şöyle araya atayım da. Daha çünkü yaklaşık 15 günümüz var. 15-18 gün gibi baya bir süremiz var. O zamana kadar yani balın olgunlaşması falan fistik. Şunu şöyle. Arkadaş belim ağrıyor ya. Şunu dur. Şuna bakalım. Yani vallahi karakovanları pek şey yapmıyor. Niye bilmiyorum. Karakovanları pek yapmıyor. Bu petek komple kapatmış, sırlamaya gidiyor. Bu da doldurmuş yani, petek gözleri güzel. Buna bir şey koymamış. Niye bilmem. Arkadaşlar yolum çok uzun. Yani detaylı bakmam lazım. Bu da hep bal. Erkek uşağı. Sen git yavrum. Yani ne bileyim peteğin birine yapıyor birine yapıyor. Enteresan. Ha bak demek istedim, bak bu petek bozuk. Sağımı yapıldıktan sonra vermeyeceğiz bu adama bunu. Bu da aynı. Ballamış. Hafif sırlamış. Bunda hiçbir şey yok. Allah Allah.
Bunda da hafif serpinti var. Bal mal yok. Bir baş tarafa bal koymuş. Bir de şeye koymuş. Yani burada da bal var. Enteresan bir konu. Hop hop hop. Dur, hava rüzgarlı. Bak. Buraya da koymuş. Buna da bal koymuş. Ama şu iki peteğe koymamış. Bu iki petek kenarda dursun o zaman. Bu da böyle olur. Evet arkadaşlar. Bölümler çok güzel ya. Onu anlamadım. Bölümler gerçekten çok güzel olmuş. Bölümlerde 8-9 çıta kat vermeyi planladıklarım var. Bir tane bölüm bakalım ya. Sen böyle dur kardeşim. Sen böyle dur. Su bitmiş ya. Şu varil bitmiş. Bir haftada. Ben su getirdim. Baktım. Şimdi hangisine bakalım? Şuna bakalım. Heh. Şuna bakalım. Aa, da 20'ymiş ama 20'leri sevmiyorum. Bunlarda kek koyuyorum arkadaşlar. Bu son petek. Anam. Evet. Yumurta var. Ha, buralara yumurta atmış bu. Polenli kekimiz. Aa, burada yani şu hareketi yapmasa iştah çok güzel arkadaşlar. Yani iştah çok güzel. Bu araya yumurtlamış, araya vermişim. Bunu komple yumurtlamış gene adam devam ediyor. Şu Bakın. İştahı çok güzel. Bunlar bir Nisan'dan bu yana Mayıs yani beşer çıta falan tam işledi. Sağıma girmeyecek işte ama. Bunlar sağıma girmeyecek. Çünkü bu kadar mevcudu kapalısı olanları bal yapamaz. Bunlar da şu an buluyor. Ama buna petek vermeyeceğim. Ha istiyor ama bunun 9 çıtada kalması daha iyi. Neyse arkadaşlar, durum bu. Durum bundan ibaret. Yağmur gene yağmadı. Işık da gelmedi. Şöyle bir Buradan gelmişim. Buradan şu taşı sökmüşüm buradan. Nereye koymuşum? Oradan ters takla uç.